Arkadaşlar merhaba. HOROZ Lojistik'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresine ait veriler yok çünkü stok verileri yok arkadaşlar. Bu nedenle nakit döndürme süresine ait verilerimiz yok. O nedenle de işletme sermayesinde ne gibi değişiklik var onun hakkında da elimizde veri yok. Net borçtan başlayacağız. Net borç bir önceki çeyrek 412 milyonmuş. Şu anda 1 milyar 410 milyon, yani 1 milyarlık bir artma olmuş arkadaşlar. Öz kaynakların %47.4'üne denk geliyor bu da. Yani %50'yi geçerse ben buna sıkıntı var diyorum. Şu anda yani %50'nin biraz altında. Ama borç ciddi oranda yükselmiş. Nakit akışları pozitife dönmüş. Önceki çeyrek negatifmiş, şimdi pozitif olmuş. Yatırım yapmış mı acaba? Rutin dışına çıkan çok ciddi bir yatırım gözükmüyor. Bir miktar yatırım var arkadaşlar. Onu kendiniz bakacaksınız. Evet, stoklarla ilgili verimiz yoktu. Yabancı para pozisyonu 167 milyondan 179 milyona yükselmiş. Öz kaynakların %6'sına denk geliyor. Dolayısıyla çok büyük bir oran değil. Dolarda yükseliş olduğu olumlu etkisi olur ama aşırı derecede değil arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet, etkinlikler orta karar diyelim. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zeminimizdeki rakamlara bakalım. Tabii geçmişi olmadığı için şirketin 6. çeyrek ve 3. çeyrek yok. Ama bu geçen yılın aynı dönemine göre her çeyreğin ne kadar azalıp arttığını gösteriyor. Mesela 2023'e 9'da %287 hasılattan %93'e gerilemiş. Yani 3'te 2'si kaybolmuş arkadaşlar. Bu çeyrekte %56 azalma olmuş. Yani geçen sene bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %195.55 hasılat yaparken bu oran şu anda 84.27'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 93.33'müş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK ne olmuş? FAVÖK geçen yıl bu zamanlar 11.18'den 7.2'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrek 17.07'ymiş. Burada da her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kar geçen yıl 7.13'müş. Şu anda zarara uğramış 0.47. Bir önceki çeyrekte 21.64'müş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Öz kaynak büyümesine bakalım. Tabii şirket o zaman yoktu. Her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Enflasyon muhasebesi yapılmadığı için. Geçen yıl bu zamanlar %5.81 büyüyen şirket şu anda 3.44'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 30'muş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Yani faaliyetler hakkında şunu söyleyebiliriz. Hasılat, FAVÖK, net kar, öz kaynak büyümesi hem geçen yılın hem bir önceki çeyreğin oldukça gerisinde seyrediyor arkadaşlar. Yani iyiye doğru gitmiyor işler. Yıllık öz kaynak büyümesi 82.6'dan 111.8'e hafif yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 108'miş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. Tabii 5 yıllık biz bu karşılaştırma yapıyoruz ama şirket de 5 yıla oluşmamış yani. Ancak yine de en düşük FK'mız 5.91 iken şu anda 6.57. En düşük piyasa değeri defter değerimiz 1.39 iken şu anda 1.55. O da en düşüğünün her ikisi de 1.11 katı arkadaşlar. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 5.9 ki oldukça yüksek bir rakam. 2 geçince zaten ben yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Halka açıklığı oranı 24.10. Halka açıklığı tamamını almak için gereken para 1 milyar 109 milyon. Bu da büyük bir para değil arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. 76.25 zirvesi zirvesinden %33.1 aşağıda. 26-24.6'da ilk bilanço geldiğinde 46.16'ymış. Oradan %13 yukarıda. 9'un bilançosu geldiğinde 61.05'miş. Oradan %16.7 aşağıda. Bu son bilanço geldiğinde 58.65'miş. Oradan da %13.3 aşağıda. Yani şurada da enflasyon farkı, yani iki çeyreklik enflasyon farkının biz %15-16 olduğunu düşünürsek buradan alan da zararda diyebiliriz. Dolayısıyla bu şirketimizi halka arzdan sonra nereden alırsanız alın zarar etmişsiniz diye söylersek bir yanlışlık olmaz arkadaşlar. Sıra geldi şirkete bir değer biçmeye. Bunu ne yapacağız? Şirketin varını yoğunu hesaplayıp borçlarını çıkarttıktan sonra kaç lira yapmış, hisse başı kaç lira düşmüş diye hesap yapmayacağız. Onu zaten kendisi yapmış. Kendisi diyor ki benim bir lotumun öz kaynak değeri 32 lira 88 kuruş. Bunu da mevcut büyümeyle çoğaltırsak, yani %111.8 oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız 36 lira 76 kuruş olacak. Bunun için ne veriyoruz? 30 lira 85 kuruş. Bunu da faize yatırırsak 27 lira 46 kuruş kazancımız olacak. Dolayısıyla şu geçmiş bilançodaki performansa baktığımızda şirket faizin üstünde bir getiriye haiz olmuş.
Dolayısıyla biz ne yapacaktık? Yani fiyat 68.07 olsaydı da aynı şeyi konuşacaktık. Bakın fiyatımızı değiştirelim. Evet, gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olacaktı. 68.07 de anasının hak sütü gibi helal olacaktı. Biz buradan da kendimize iskonto isteyecektik. Ama bu bütün veriler geçmişe ait, geleceğe ait değil. Biz de geçmişi değil geleceğe satın alırız. Ve gelecekle ilgili simülasyon yaparız. Bunu nasıl yaparız? Elimizdeki verilerle değil mi? Elimizde kıt kanaat veri de olsa yine de matematik buna bir tahminde bulunur. Elimizdeki hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verileri ve eğilimleri. Bunları Excel'e işlediğinizde Excel size bir cevap da veriyor arkadaşlar. Bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne kadar çuvallamışız ona bakalım. Ben defter değeri 37.10 tahmin etmişim. Benim beklentimden %11.4 aşağıda oluşmuş. 32.88. Ben de bu kadar yanılmışım arkadaşlar. Yani %10'u geçince zaten çuvalladım diyorum. Şimdi yine bir tahminde bulunacağız. Sevgili arkadaşlar. Defter değeri 32.88. Ben bir sonraki çeyrek yani 24 gün sonra işte Akbank'la başlayacak olan muhtemelen geçen sene öyleydi. Bilanço takvimi. Dolayısıyla ben şu anda 32.88 olan defter değerinin 38.88'e çıkacağını düşünüyorum. 6 liralık bir artış. Çeyreklik öz kaynak büyümesinin 27.94'ten 18.23'e gerileyeceğini, fiyat şu anda 50.85, benim 24 gün sonra bulduğum değer 46 lira 10 kuruş. Birincisi nasıl oldu 68'den 46'ya düştü? Değer düştü değil mi? İşte onun nedeni şu, büyümeler düşünce değer düşüyor arkadaşlar. Çünkü siz alternatif getiri faizi ne kadar yenerseniz size o kadar rütbe veriyorlar. Yenemezseniz de ya da daha az yenerseniz de rütbelerinizi söküyorlar. Bütün mesele bu arkadaşlar. Bütün sorun bu. Evet, bir sonraki çeyrek 46.10 dedik ama 24 gün sonraki değer dedik. O zaman şu anda anlık değerimiz neymiş? 41 lira 85 kuruş. Yani 42 lira. O zaman anlık değerimizin 8 lira üstünde değil mi? Evet. Birincisi bu. İkincisi burası 41.85 nedir? Faizle eşit oranda kazanacağı bir denge noktasıdır. Dolayısıyla buradan da böyle bir şey varsa gidip faize yatırırız, başımız ağrımaz. Borsada hisse almak için bir iskonto, risk iskontosu. Çünkü hiçbir şey iyiye gitmiyor. O zaman da bir iskonto ne istemişiz? %20 iskonto istemişiz. O da 33 liraya tekabül ediyor. 30 liraya 3 liraya gelirse başımız ağrımaz. Buradan alırsan ne olur? 41.85'ten alırsan ne olur? Vallahi 41.85'ten alırsan bir şey olmaz ama bir sonraki çeyrek bilanço <laughs> kötü gelirse bunu satmaya devam ederler. İşte onun için 33 lirayı biz makul görüyoruz. Yani 33 lira Bir sonraki çeyrek sizi koruyacak. Ondan sonra ne olacağını zaten onu da kimse bilmiyor arkadaşlar. Bu şu anlama gelir mi? Yani sen şunu mu demek istiyorsun? Fiyat tekrar 76'yı görmez mi? Onu bilmiyoruz. Belki de 33 lira dedik, 23 lira olacak. Onu da bilmiyoruz. Fiyatın ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Fiyat başka bir şey, değer başka bir şey. Fiyat piyasada karar veriyor. Piyasa birkaç tane oyuncu, parası olan birisi istediği gibi onu tekrar 75 liraya, 175 liraya, 275 liraya götürür mü? Götürür. Zaten görüyoruz ne şirketler nerelere gidiyor, değil mi? Evet, bunların hepsini görüyoruz, biliyoruz. Ama biz ne yapıyoruz? Biz yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Değer yatırımı yapıyoruz. Değer yatırımı demek değer alıp satmaktır. Fiyat alıp satmak değildir. Fiyatı kim satar? Trader satar. Traderler de çizgiyi çiziyorlar. A bura destek, A bura direnç, A bura estek, A bura köstek. Yok Fibonacci, yok Fibonacci, yok Fibon Murtaza, yok Ichimoku bulutun içine girdi, oradan çıktı, ortalamaları kesti, mesti falan. Para kazanıyorlarmış. Bunlara sorarsan Twitter'da, sosyal medyada hepsi para kazanıyor. Külliyen yalan. İnanmayın bunlara. Bunların yarısı kazanıyorsa yarısı kaybediyordur. Kimden alıp satıyorlar? Birisi kaybetmesi lazım değil mi? İşte bunlar, bu traderler birileri kaybederken birileri para kazanıyor. Ama değer yatırımcısı bu topa girer mi? Girmiyor değil mi? Mesela ben ne alırım kısa vadede, ne satarım? Evet, bir tane hisse sattım ama %40'la sattım yani. Bu kadar basit. Yani yaklaşık %40'la sattım. %40'la da ben hesapladım hesapladım. Faizi yenmiş, enflasyonu yenmiş. Tamam, yenmişim yani, öyle söyleyeyim. O da realize oldum. Aslında realize olmamın sebebi tek o değil. Daha ucuz şirketler vardı, oradan oraya bir kar realizasyonu yapıp daha ucuz şirketlere yönelme sebebi. Yani ne demek istiyorum? Biz değer alır satarız. Kısa vade işlem yapmayız. Ve zararına da satmayız. Değerin altında da hiçbir şey satmayız arkadaşlar. Onu iyi bilin. Değer yatırımcısı değer alıp satar ama değer oluşturan şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif, yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Yani burada 32.88 öz kaynağı var. Bu şirkete yatırım yaparsanız 1 lira 58 kuruş kazanacak mısınız? Ama bunun için 32.88 vermiyorsunuz. Dikkat edin, 50.85. İşte bu parada faize koyduğunuzda 1 lira 81 kuruş para kazanacaksınız 24 günde. O zaman hangisi doğru? Hangisi çok para veriyorsa faiz. Demek ki o zaman ne olmuş bu? Değil mi? Bu yatırım için şu anda cazip değil. Şirketin daha fazla faizden daha fazla getirisinin olacağına inandığımız noktada biz oraya yatırım yaparız. Şu anda faiz cazipmiş. O zaman ne yapacağız? Önce bu şirketin anlık değerine gelmesini bekleyeceğiz. Oradan da iskonto seçeceğiz. İşte o da şu anda bu koşullar bize yatırım için cazip olmadığını söylüyor. Buna rağmen siz alıp satıp para kazanabilir misiniz? Evet, kazanabilirsiniz.
Burada dolayısıyla yatırım tavsiyesi değil. Tuşa siz basıyorsunuz. İster alırsınız, ister satarsınız, ister tutarsınız. Sorumluluk da size ait. Kar yapınca bana vermeyeceksin, zarar yapınca da ben karşılamayacağım. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koyuyorum. Sen bu fikir üzerinden başka fikirler geliştirebilirsin. Burada faizi baz almazsın, başka bir şeyi baz alırsın. Veya gidip şirket faaliyet raporlarını okursun. Yatırım teşviği var mı? Yatırımlar ne zaman hayata geçecek değil mi? Vergi avantajı almış mı? Bir sürü şeyi incelersin. Ona göre daha net sonuçlara vararsın. Bizim yaptığımız şey matematiksel. Dolayısıyla biz tek tek gidip şirketleri incelemeye vaktimiz de yok. Burada 600 tane şirket var. Bunu yapmak da mümkün değil. Ancak Borsa İstanbul'da en az 150 tane şirket değerinin çok altında, 150 şirket değerinde ve 300 tane şirket hala çok çok pahalı. Bunu da böyle bilin. Neye yatırım yaptığınızı bilin. Değere yatırım yapanlar hiçbir zaman kaybetmez. Fiyata yatırım yapanların akıbeti tamamen tesadüflere bağlıdır. Dolayısıyla şu anda yatırım için cazip fiyatlar, cazip koşullar mevcut değil. Ya şirket fiyatı aşağı gelir ya da siz öz kaynak büyümesini yukarıda tahmin edersiniz arkadaşlar. Bu nedenle şu anda cazip olduğu kanısında değilim. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olun ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.